Somnat, hemen yüzüğü getir de töreni Anirudh fikrini değiştirmeden çabucak tamamlayalım hadi. Hı?
Evet.
Avukat Bey. Avukat Bey, beni neden terk ettin söyler misin? Ben senin karın olduğum için yetenekli bir ev hanımı diyorlardı bana. Ve birileri de gelin diyordu. Birileri bana hanımefendi diyordu Anirudh. Ama sen beni terk edince herkes bana terk edilmiş kadın demeye başladı Anirudh. Yani kimliğim senin yüzünden mi değiştirilmiş oldu Anirudh? Bir kadın kocasının varlığı ya da yokluğuyla mı kişilik ediniyor söylesene. Bir hata yaptım diye beni eve yolladın değil mi söylesene. Ama sen ne kabahat işlersen işle, ben seni hep affederdim. Öyleyse sen neden benim hatamı affetmiyorsun ki? Eğer öyle yapmamı söyleseydin cezalı gibi olurdum. Helva yemeyecek olsaydım yüzümü görmek ister miydin Anirudh? Bunu söylemem bile normal mi geliyor sana? Hadi söylesene avukat bey. Bir kadının görevi ne olursa olsun kocasını affetmekken neden kocalar karılarını hemen evden atabiliyorlar? Hem de tek bir hataya bakarak Anirudh. Eskiden ne kadar güzel şeyler anlatırdın. Kadınların haklarının verilmesi ve onlara saygı duyulması gibi. Ama konu saygı ve hakka gelince sen neden bir şey yapmadın Anirudh? Ben evden ayrılırken beni durdurmaya çalışmadın. Orada durup olan biteni izledin sadece. Karısı zorluk çekerken bir koca karısının elini mi tutmalı yoksa o eli bırakmalı mı Anirudh? Zaferinin bir parçası olana dek benim için savaştın biliyorum. Ama yenildiğin zaman Bondita'yı hemen terk ediverdin Avukat bey.
Defol buradan. Derhal defol.
Eskiden demiştin ki bir kişinin doğru ve yanlış arasındaki farkı anlaması bilgiyle olur. Ama ben cahilim değil mi Anirudh? İşte tam bu yüzden de Mirishvasi'nin bir bilge kılığına girmiş sahtekar olduğunu anlayamadım Anirudh. Yapamadım işte. Eskiden bana öğreneceksin Bondita derdin. Hayatta başarılı olacaksın derdin. Ben de avukat olacaktım hani. Ama onun yerine terk edilmiş bir kadın oldum. Evet, terk edilmiş bir kadın.
Hayır.
Anirudh. Bu konuda geri adım atamazsın oğlum.
Keşke bunu ben Bondita'yı annesine yollamadan önce söyleseydiniz amca. Neden o zaman Anirudh sorumluluğu üstlen demediniz bana? Neden söylemediniz amca? Neden Bondita'nın sorumluluğunu almanın benim hatam olmadığını söylemediniz? Ama onu buradan göndermek daha büyük bir hata oldu. Ama sorun değil. Olanları değiştiremem, öyle değil mi? Ama hatamı düzeltebilirim amca. Bunun için Bondita'yı bu malikaneye hemen geri getireceğim. Hiç vakit kaybetmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.